Arşı titreten hafızı kelamlar geliyor. Geliyor. Hastalara şifa, dertlere dermanlar geliyor. Ruhların gıdasını kalplerine indiren hafızı kelamlar geliyor. Gel Ayşe, gel Fatıma, gel Amine, gel Mehmet'im gel. Belki sen tarihe yepyeni bir devir açacaksın. Afaka güneş gibi nurlar saçacaksın. Ya Nebi, Hira mağazasından sızan şu nurun yansımasına bak. Çağlardan çağlara,
Etti Kur'an'ı müyesser, yüce bir rehberle. Dinle peygamberi, Kur'an'ı güzel ezberle. Yüce Hakk'ın dili Kur'an, yücedir her şeyden. Kulu bir başka yüceltir, okumak ezberden. Oku, Allah sözü, canın özüdür ey hafız. Oku, Mevla donatır kalbini yıldız yıldız. Oku, peygamberimin şan ve şeref övgüsü var. Buyurur, ümmetimin eşrefidir hafızlar.